Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem gözlerimizin biraz daha iyi görmesi için. Abi bunlar bir denemedir. İlla olumlu sonuç verecek diye bir şey yoktur. Bu hazırladığımız kağıdı nokta koyacağım yerlere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi alt alta gelecek şekilde yazınız. Ve daha sonra bu kağıdı ekran görüntüsü alıp bilgisayar çıktısı alalım ve yanımızdan ayırmayalım. 20-25 günlük bir süreçte olumlu şeyler hayatınıza girecektir. Ayrıntılı bilgi almak isterseniz ya da bana WhatsApp üzerinden ulaşmak isterseniz istediğiniz zaman yazabilirsiniz. Allah'a emanet olun. Merhaba arkadaşlar. Ben Ercüment Hoca. Çevrenizde sizden ilgilenmeyen biri varsa, platonik aşk olduysanız bu kişiye ve bu kişiyi kendinize aşık etmek istiyorsanız boşluk bıraktığım yere kişinin adını, doğum tarihini ve anne ismini yazın. Altına da aynı şekilde kendi adınızı, doğum tarihinizi, anne isminizi yazın ve bu kağıdı ateşle yakın. Yaktıktan sonra 20-25 gün içinde bu kişinin size geleceğini göreceksiniz. Ayrıntılı bilgi almak için bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz.